La tenfe'ul ulumu. İlimlerde fayda vermez. Nasıl kazanılan para infak edilmedikçe, kullanması gereken yerde kişi onu kullanmadıkça ona fayda e, sağlamıyorsa, tahsil edilen ilimler de faydalı olmaz. İlla ancak limen amile biha ve ra'a vacibatiha. O ilimle amel eden ve o ilmin gerektirdiği şeyleri hayatında uygulayan, onlara riayet eden kimseye fayda verir. Felyanzur imru'un li nefsihi. O halde kişi kendisine bir baksın. İlimle amel arasındaki dengeyi sağlayabilmiş mi hayatında? Veliyagtenim vaktehu ve bu konuda kendisine biçilmiş olan ömür sermayesini veya içerisinde bulunmuş olduğu zamanı ganimet bilsin. Fe inne sevâe qalilun. Çünkü seva demek kardeşlerim bir yerde bulunmak, bir yere e, ikamet etmek. Yani bu dünyada kalınacak olan zaman azdır, kısadır. Ve rahile qaribun. Ahiret yolculuğu yakındır. Ve tariqa mehufun. Ve kabirden başlayıp ta ya cennete ya da cehenneme kadar devam edecek olan, Allah bizi cennet ehlinden kılsın, o ahiret yolculuğu esnasında e, insanın etrafı dehşet veren, korku saçan sahnelerle, duraklarla çevrelenmiştir. Kabir durağı var. Kabrin içerisindeki o e, sorgu sual esnası var, anı var. Bunun yanında mahşer meydanında toplanma anı var. Orada amellerin mizana konulma, amellerin tartılma, bunun neticesinde e, amel defterini ya sağ taraftan ya sol taraftan ya da arkadan alma şeklinde insanın karşı karşıya kalacak olduğu birçok dehşet veren ve en ziyade dehşet veren an o sırat köprüsünden karşıya doğru geçmeye başlanılacak olan andır. İşte o sahneleri düşündüğün zaman diyor ki وَالطَّرِيقَ مَخُوفٌ. Yani o yol, ahiret e, yolculuğu esnasında kişinin girecek olduğu ve yürüyecek olduğu yol etrafı, çevresi, önü, arkası dehşet veren şeylerle çevrelenmiştir. وَالْاِغْتِرَارَ غَالِبٌ. Ve bu yolda aldanmak yaygındır. Yani ne demek? Yani ahiret konusunda, ahiret yolculuğu konusunda kişinin aldanması yaygındır. Kişi genellikle ahiret hayatıyla alakalı aldanır. Çünkü dünya hayatının e, en önemli kişiyi caydıran veya kişiyi etkileyen yönü zahirinin dış tarafının süslenmiş olması hasebiyle insanı aldatan yönüdür. Nitekim Mevla Teala ayet-i kerimede bu hakikate işaret ederek, bu hakikati daha doğrusu ortaya koyarak şöyle buyurmuştur. وَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ وَلَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ veya işte وَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Yani o aldatıcı şeytan sizi Allah'ın rahmeti var, size merhamet eder diye aldatmasın. Dünya hayatı sizi aldatmasın.